Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bildiğinize göre ama arkadaşlar öbür bölüm arkadaşlar öbür bölüm hemen böyle bir ev yapmıştık. Tuvaletini falan yapmıştık. Ben size demiştim diye evin ikinci katını yapacağız dedim. Arkadaşlar hemen bu arada çok ayıptır, günahtır. Hemen öbür katını yapmaya başladım. Evet hemen ben buraları kazdım bu arada size göstereyim diye. Hemen bu kadar falan boşluk yeter. Acaba bugün evin evi komple üç katlı yapacağım. Bugün evi üç katlıya tamamlayacağım. Nasıl derseniz arkadaşlar, bugün evi üç katlı yapacağım. Bir katlı bildiğiniz gibi. Bir tane de aşağı inen bir yol yap. Aşağı aşağıya bir yer yapacağım. Orası arkadaşlar benim böyle ne bileyim orada böyle videolar çekerim. Mini ciraf videosu falan çekerim arkadaşlar. on numara olur. Bilgisayar odası ve mutfak yapacağım bugün. Arkadaşlar çok güzel olacağına inanıyorum ben. Hemen bu arada şuraları kıralım. Burada bir meşale var mı? Bugün arkadaşlar buraya mutfak yapacağız. Yanlış duymadım, mutfak ya. Abi mutfak. Ben dedim ki evde bir tane bir şey eksik, mutfak. Hemen yapayım dedim onu da. Hemen yapayım dedim onu da. Ayrıca evi bu arada kaç kat yapacağımızı bu videoda da sordum ama daha bakmadım. Bilmiyorum. Bilmiyorum galiba daha hiç hiç şey gelmedi. Bir dakika baktım arkadaşlar. Hani daha bakamadım. Arkadaşlar neydi ya? Neydi lan? Yani yorumlara daha bakamadım, kusura bakmayın. Kaç yap- yapacağımızı bu bölümden sonra hemen gidip bakacağım. Ne bileyim. Şu arada hemen. Ama bir dakika ben buraları niye kazdım ya? Abi biz tavanı kazacaktık da. Bir dakika, tavanı kazdık mı biz? He kazdık da böyle bir konuda. Neyse bir şey olmaz. Bu bir mutfak yapacağım yalnız buralarda ne geniş yaptım ya. Şöyle bir dakika kırdık hemen onu, hemen yaparım arkadaşlar onu. Aha tamam. Nerede olduğunu? Aa, burada. Burada burayı da hemen bununla kaplayacağım böyle. Güzel güzel. Kapla kapla kapla. Kapla kapla. Kapla kapla. Kapla kapla. Üst katı böyle yapmadık, burayı böyle yapıyoruz. Ne kadar saçma bir şeyiz ya. Çok saçma saçma işte. Yaptık ama asıl üst katı büyük yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Yani bu arada hemen şurayı da şöyle yapalım.
Bir dakika ya. Acaba bir dakika ben şunu alayım. Aldık. Hemen burada şuraları şöyle kaplayayım. Ki güzel olsun. Hemen duvarları da bununla kaplayacağım. Bir tık daha fazla kırdık. Burada hemen şuraları da kırayım. Hemen hemen arkadaşlar şöyle tık tık. Yes. Yapıyorum. Yalnız delik deşik yapıyorum ama olur ya. Bir şey olmaz. Ama bak bir daha. Ses gitti bak. Bıraktım abi. Gelecek. Bir daha bakın emin olun. Şuralar. Şuralar geri. Aa gelmedi. Bakın. Ses çıkıyor, niye gelmedi? Bilmiyorum. Bu yeni iyi oldu işte. Bir şey olmaz gibi. Yani bu arada şuraları da şöyle bir pati yapayım. Ben çok kötü kazıyorum ha. Galiba. Hemen bu arada şuraları şöyle yapalım. Tamam. Hemen bu arada arkadaşlar hızlı hızlı yapacağım. Bugün bu video bayağı biraz uzun olabilir. Onun için kusura bakmayın. Orada üç, üçüncü kata bağlıyorum. Acaba galiba dördüncü katlı falan yapacağım evi. Bilmiyorum kaç katlı yapacağımı size sordum. Ama ben dört katlı yapayım diye düşünüyorum. Siz kaç katlı diyorsanız onu yapacağım. Ben ama dört katlı yapacağım bu evi. Sizin istediğiniz kadar da ekleyebilirim. Kaç kat daha ekleyeyim onu da yoruma yazın. Öyle abartı bir sayı olmasın da, değil mi? Arkadaşlar yani bize, bize yazıktır, günahtır ya. Yani bu arada ama burası çok saçma oldu. Neyse bir şey olmaz. Hemen şöyle bam. Hemen bir yerlerine geçelim. Yerlerine hemen bununla yapacağım yine. Biz iki bloktan vazgeçemiyoruz ya. Burada hemen şu. Şunu şöyle yapalım. Hemen tık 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 tık. Allah Allah. Abi öbür videoda da araba yıkıyorlardı, şimdi yıkıyorlar. Aa ayağım. Uyuz oldum ama.
Allah. Ha sen şu araba yıkamayı Allah Allah. Adam da her gün araba yıkıyor ya. Neyse. Hep bizim videomuza denk geliyor Allah. Ben de günah işte. Hemen bu arada. Şuraları bugün meşaleli yapacağız. Hadi meşaleli gelelim. Evet hemen aldık. Şöyle göstereyim. Bu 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 şöyle. Göstereyim de burada böyle. Arkadaşlar açılıyor. Hemen şöyle buraya koydum. Sekizinci kapıyı aldım hemen. Bir dakika. Ama buraya koymayalım ya. Çünkü arkadaşlar buraya hemen bir şu bu arada düz yapmayı becerirsem. Heh. Biraz genişleyelim. Evet arkadaşlar. Yalnız bu ne olmuyor? Hangi çıktı? Şöyle. Güzel. Tamam. Çok güzel oldu. Bir dakika oldu. Öyle biraz sessizce kırdım. Çok komik oldu. Allah Allah. Bir de kardeşim düzgün müzik dinleseniz on numara olacak da. Neyse. Bari, neyse. Hani çocuklar dünyasında gönül gibi yapmadım ben. Neyse. Neyse. Gel lan şuraya. Delirtme la beni. Oğlum vallahi bak vururum ha. Beyt. Recep İvedik oldum bir an. Beyt. Nasi. Kırıldı Nasi. Şöyle yapayım Nasi. Ama bir dakika arkadaşlar yapayım. Evet hemen yapayım bir dakika bu arada. Her şeyi kırdık. Bir şey beceremedik. Acaba bu arada sesim gelmiyor, kusura bakma. Koydum bundan.
Oha, bu da bunun içine gidiyorum. Yuh. Hadi. Şöyle şunları atayım. Şuraları da şunlardan koyayım. Yemekleri daha daha yapmadık hemen. İkinci kata geçelim. İkinci katı da kırayım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bu arada yapıyordum. Maden buldum lan. Odanın altında. Evet arkadaşlar yaptım. Ben burada bazen uyuyorum. Ben bazen buraya yatakta koyacağım. Ben burada uyuyacağım. Misafirler misafir falan geldi mi? Onlara en üst kat. Aynen. Bak bunları bu taraf. Aynen. Arkadaş bir dakika. Evet arkadaşlar. Onlar burada. Tamam mı? Ben ben arkadaşlar buraya da tuvalet yapacağım arkadaşlar. Ay, alt kata. Tuvalet yapacağım buraya da arkadaşlar. Ben burada yatacağım. Hayır yok, tuvalet yapmayacağım buraya. Sadece ben tuvalet için böyle sessiz sessiz arkadaşlar buradan yaparım. Ondan sonra onlar da kalksınlar da yaparlar. Ama ineyim şuradan. Buradan da ineyim. Arkadaşlar ben burayı bu arada yaptım bayağı iyi. Hemen şöyle. Burayı bilgisayarları koyacağım, ondan sonra yatak falan koyacağım. Asıl benim burası yatak odam arkadaşlar. Ben orada misafirler için o yer. Ben bu arada şunu alayım. Nerede ondan sonra? Şu koltuk alırım. Yatak odamda sana hiç kimse olmayacak. Bir tek ben olacağım. Ah, onun için büyüğünü alayım. Ya, yarın yayılırım. Ondan sonra arkadaşlar televizyon alacağım. Biz sadece burası şey yapacaktık ama iyice döndürdük burada ya. Nerede? Sonra bunlardan alırım. Sağ da ayıptır günahtır ya. Ondan kaç saatten beri araba yıkıyorlar. Değil mi arkadaşlar? Bir de şundan alacağım. Ya, bence sığmayacak. Ha, bangaya benzedi burası. Senin mo... Lan bu niye kırılmıyor? Senin masayı sen iyi kaplayacak. Baksanıza. Yakan kırılsana. Bir dakika kırıl. Kırıl.
Şuraya koyacağım. Baksanıza masanın büyüklüğüne. Burada arkada yer kaldı. Ben buraya televizyon falan koyamayacağım bence. Ama biz kırdık mı? Hadi kıralım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle koyacağım işte. Bir dakika. Sen de kırın. Bari oyundan yağıyor. Gerçekte yağıyormuş. Böyle oldu artık. Biraz içeri girdi. Masama yapacak bir şeyimiz yok. Şuraya da şöyle istediğim koltuktan koyayım. Of kırmızı. on numara beş milyon yıldız. E bu koltuk niye dönmüyor? Ama bir dakika. Bu koltuk dönmüyor. O çok sıkıntı. Koltuk gerçekten dönmüyor bu arada. Şu, şurayı tam düz koyalım bari. Bir dakika. Tam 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 nasıl tam şöyle geldi. Evet, tam şöyle nasıl? Burada beyaz da güzel. Alan beyaz geldi. Beyaz arıyorum arkadaşlar. Anam çıktı. Allah Allah. Ya ben bulup geleyim. Allah şükür arkadaşlar denk getirdim. Hadi lan yürü öne. Öne yürüsene ya. Öne yürü öne öne. Bilgisayarı öne getirelim. Hmm, yeah. Bize kaçmaya çalıştı ama yemezdim. Mecbur arkadaşlar böyle oynayacağım. Yanıyormuşum. Hayır abisi ben yan mı yan oynayacağım ya. Allah Allah. Koltuk olmuyor. Ona bismillah sonradan geldi o, ne oldu? La ilahe illallah. Başlayacağım ama. Allah Allah. Biraz şöyle ki ah tamam oldu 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 oldu. Masa biraz içeri girdi. Olsun.
Bu arada ben hemen şu aynen burada olacak televizyon. Televizyon burada olacak. Ben az tekli koltuk koyacağım buraya ya. Arkadaşlar niye derseniz yatak yatağa yer kalmayacak ondan sonra. Falan çok uğraşacağız biz. Hem şuraya heh, kırmızı koltuk istiyorum. Şöyle koydum. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Burada televizyon olmasın ya. Aa, olsun ya, bir dakika. Şuraya şöyle iki tane yatak koyarım. Tabii ki de böyle şey olmayacak ama şöyle şöyle. Ama ben böyle yapabilirim. Ya bak bu sanki bunun üstünde. Güzel durdu. Biraz da kötü durdu, biraz da güzel durdu ama olsun. Tam şuraya televizyon, manyak ötesi. Gerçekten bakın manyak. Televizyon. Tam arkadaşlar burası bizim odamız. Yaptım. Hemen bu arada hemen buraya bir sandık falan da koymam gerekiyor. Ya. Burada hemen sandığı sandığı bu arada şuraya koymam gerekiyor. Ha, bir dakika ya. Arkadaşlar bunu kıralım. Buraya koy. Arkadaşlar mecbur böyle yapacağız. Şunu da koyalım böyle, mecbur böyle olacak. Biraz kötü durdu ama olsun. Hemen buraya ne yaparız biliyor musun? Emekle değil burası. Buraya arkadaşlar. Buraya ama herkes gireceği için sıkıntı olur. Buraya hemen televizyon kumandasını koyayım. Arkadaşlar bitirelim videoyu. Nerede televizyon kumandası? Nerede? Nerede? Aa, şuradan. Ama arkadaşlar bize bir tane lazım. Sadece biz ne yapacağız? iki yüz tane kumandamız var burada. altmış dört tane kumandamız var. Bir tane yapacağız. Böyle uyarken uyudu, uyurken kalkacağım. Direkt sandığı açacağım. Alacağım. Alacağım kumandayı elime. Tık iselim. Tık çık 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 diye böyle yapacağım. Ayrıca evet. Hemen şuralara bir merdiven koyacağım. Çek arkadaşlar. Hemen arkadaşlar arkadaşlar hemen arkadaşlar şuralara hemen bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şuraya da merdiven koyacağım falan bitecek.
Yine size soruyorum. Evi kaç katlı yapayım? Yine soruyorum size. Şuraya merdiven koymam gerekiyor. Hop koyamadım bir dakika. Hoppa. Anam oraya değil ya. Onun altına bir. Şunu kır ya. Heh. Tamam çıkayım. Hemen şunu kırayım. Arkadaşlar. Şuraya bir kapı koyalım. Bu arada arkadaşlar bu kapı çok çirkin oldu. Şunu koyacağım mecbur. O zaman şuradan da şöyle bir şey yapayım. Ondan sonra hemen şuradan şöyle ev. Evi size bir daha gezdiriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada tam görmeden oldu. Buna burada atalım. Çaktırma. Burada çok gözüktü. Çaktırma. Evet arkadaşlar size bir kez daha şöyle gösteriyorum. Köy şurada bu arada. Şöyle. Bundan sonra hep emekli sandıklarımız olacak. Ev böyle. Dışarıdan içine girelim. Burada şunu kapat kapat. Birinci katımız misafir kat burası. Lavabo falan. Yani şöyle aşağı inelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mutfak. O zaman bir, bir tık daha inelim. O sol. Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar onun için. Tamam bir dakika. Hemen şu kapıları da kapatalım. Kapıları kapatmak önemli bela. Tamam artık saat üç. Evet arkadaşlar hemen evimizi çıkaralım. Ayrıca kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.